Noob Brutal ekranlarındasınız. Yeni bir kapışma videosuyla karşınızdayım. Bu videoda FIFA iki bin on dört ve PES iki bin on dört'ü kıyaslayacağız. Gerçekten iki tane çok enteresan oyun var. FIFA tarafı birazcık daha böyle tahmin edilebilir bir oyun ama PES tarafında gerçekten başlıktan da kapaktan da göreceğiniz üzere hayatımda gördüğüm en garip futbol oyununu oynamış bulunmaktayım. İki oyun üzerine de detaylı bir biçimde konuşacağız ama özledim sizleri ya. Bayağıdır video çekemiyorum artık. Hani önceden bir aralar her gün video falan yüklerdim ama artık eskisi kadar e, Noob Brutal'la hani tabii ki videolar çekmeye çalışıyorum. üç günde bir, dört günde bir yüklemeye çalışıyorum ama bir tane spor haberleri kanalım var. Onun da duyurusunu şimdiden yapayım. Özellikle YouTube ve Instagram tarafından desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. E, linklerini açıklamalar kısmına, yorumlar kısmına her yere koyacağımdır. E, videoyu izledikten sonra bir göz atarsanız iyi olur. Futbola zaten futbol oyunları oynuyorsanız az çok ilginiz vardır. E, oradan da e, haberler falan paylaşıyorum. Onları takip etmek isterseniz beklerim diyorum. E, iki oyunun maç menüleri ve maç başlangıç ekranlarıyla sizi baş başa bırakıyorum. Özellikle PES tarafında menüye falan çok dikkatli bakın yani sağa sola, bunun üzerine birazdan konuşacağız ama aklınızda bulunsun, şöyle bir dikkatlice PES tarafındaki o menüleri falan inceleyin. E, FIFA tarafında da e, oyuncuların yüzlerini, oyuncuların animasyonlarını maç başlangıçlarda inceleyin özellikle. Birazdan üzerinize konu üzerine konuşunca e, en azından ön bilginiz olsun. Hadi bakalım, o taraflardan sonra konuşmaya başlayacağız.
Bienvenidos al estadio de Old Trafford. Hoy
Ici Grégoire Margoton avec Darren Tulett.
La alineación del Real Madrid será: el dorsal uno, Casillas. El dorsal tres, Pepe. El dorsal cuatro, Sergio Ramos. El dorsal diecisiete, Arbeloa. El dorsal cinco, Fabio Coentrao.
Welcome to E A Sports live coverage of this friendly. Today it's Real Madrid against Chelsea. Of course, the lights are beaming down this evening. So without further ado, we're off to the Bernabeu. Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Big uh, welcome to every one of you to today's game. I'm Martin Tyler. The biggest welcome from me is Alan Smith alongside. Look at these sides. They can find goals in them. And uh, in that respect, they're very, very strong.
Well, they are. We talk a lot about the strikers, but the defences as well. It's going to be a really tough matchup, this.
What I remember Real Madrid being my age is, of course, how much their quality made European football come alive in the nineteen fifties when floodlights had only just been uh, invented, really, and uh, they won those five first five European Cups in a row, and, and suddenly everyone was talking about them and their all white kit on the black and white T Vs at the time.
They've just got a special football that they have, and kudos, haven't they? And you get a chance to play for Real Madrid, no matter what country you're born in, nobody really can resist it. It's so hard to, and uh, certainly love to have pulled on that white kit. It's a fantastic football club.
Not sure, sure the finder is the
Şimdi ben ilk olarak FIFA tarafıyla konuşmaya başlamak istiyorum. Çünkü PES tarafı birazcık daha uzun olacak bizim için. FIFA tarafında e, açıkçası eski FIFA'ların birazcık daha gelişmiş, birazcık daha değişik bir haliyle karşı karşıyayız. Özellikle son dönemdeki FIFA oyunları da öyle ya. FIFA on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Tabii ki bunların arasında daha iyi oyunlar, daha çok beğendiğiniz oyunlar olabilir ama temel olarak birbirinden aşırı derecede farklı oyunlar da değil bunlar. E, gitgide de birazcık daha bir şeyler ekleyerek, bir şeyler geliştirerek, işte ne bileyim Hypermotion iki ekliyorlar, bir şeyler ekliyorlar, daha fazla animasyon, daha fazla top fiziği falan diye hani böyle e, her sene bize kakalıyorlar açıkçası. Biz de kakalanıyoruz maalesef çünkü başka futbol oyunu yok günümüzde. Günümüzü hemen bir kenara bırakalım, on dörde dönelim. E, FIFA on dörtte on üç, on ikiden, on birden çok da farklı değil. Birazcık daha gelişmiş haliyle bizi karşılıyor. Şimdi gelişmiş hali demişken e, olumsuz taraflarının gelişmesini bekleriz FIFA tarafında. Çünkü e, zaten iyi olan şeyleri devam ettirdikten sonra iyi bir oyun olduğu müddetçe eksik taraflarını da geliştirirse, düzeltirse kusursuz bir oyuna, e, oyun haline gelebilirdi. Yüzler özellikle FIFA tarafında beni hala tatmin etmiş durumda değil. iki bin on dört yılında da, iki bin on üçte çıkıyor bu oyun da, iki bin on dört diye söyleyelim biz. iki bin on dörtte de e, çok tatmin etmiş durumda değil hala. E, yüzleri özellikle böyle titrek titrek oyuncuların animasyonları var böyle, işte ne bileyim birbiriyle tokalaşırken, bir şey yaparken, göz kırpırken, konuşurken falan böyle çok garip şekillere giriyor yüz animasyonları. Böyle resmen böyle piksel piksel halde oyun gibi, hani şey oyun tarafı gerçekten dışarıdan bakınca çok böyle gerçekçi dururken bu animasyonlara girdiği zaman direkt anlıyorsun ki hani tamam bu bir oyun ve dandik bir oyun gibi kalitesinde yani. O tarafı bir türlü yapamıyorlar, neden bilmiyorum. PES tarafında da yüzler çok güzel olurdu. Genelde hep söylerdim yani yüzler FIFA'ya göre daha iyi oluyor, daha güzel animasyonlar yapıyorlar. on dörtte yeni oyun motoruyla mı artık neyle bilmiyorum alakalı. Ee, onların da yüz tarafları çok kötü olmuş yani. O da berbat yani. Resmen böyle hani oyunda kendi karakterinizi yaparken işte burun seçersiniz, ağız seçersiniz, ne bileyim kulak, göz seçersiniz işte falan. Onlarla yapılmış gibi oyuncular. Normal hani gerçek fotoğraflar kullanılarak e, oyuna entegre edilerek yapılırdı ünlü oyuncuların e, yüzleri falan ama Ronaldo'ya falan bir bakın mesela, sanki oyundan elle yapılmış gibi bir yüzü var. PES tarafındaki yüzler, e, o animasyonlar, o konuşmalar da beni çok tatmin etmedi. Ama buna rağmen hala FIFA'nın önünde yüz tarafları. Yani kötünün iyisi gibi. Hani birisi iyi değil burada, ikisi de kötü ama kötünün iyisi PES diyebiliriz. Hemen ufak birkaç tane bilgi vermek istiyorum. İkisinde de maalesef Süper Lig yok. İkisinde de tek Türk takımı sadece Galatasaray var. Other takımlarda, yani diğer Avrupa takımlarının içinde Galatasaray'ı bulabilirsiniz. Yamalarla falan e, kurulur anca Süper Lig. Yani orijinal olarak Süper Lig'i yok. Aynı zamanda FIFA tarafında hala Türkçe dil desteği yok bu yılda da. PES tarafında da Türkçe dil desteği aynı şekilde devam ediyor. Hemen FIFA tarafıyla devam edelim. Oyun içinde özellikle animasyonları çok beğendiğimi söyleyebilirim. Zaten FIFA bir animasyon oyunuydu yani. E, iki bin on birden beri devam eden böyle çok güzel animasyonları var. Örnek veriyorum işte ikili mücadeleye girdiği zaman oyuncuların girdiği animasyonlar, Topa vururken, top kontrol ederken hepsini böyle detaylı bir şekilde, nokta atışı bir şekilde çalışılmış durumda. Her oyuncunun farklı bir e, koşu tipi, her oyuncunun topu kontrol edişi farklı, ne bileyim daha böyle e, kazma stoperin mesela böyle topu önüne alışı farklıyken böyle teknik bir orta sahanın, teknik bir kanat oyuncusu ya da forvet oyuncusunun topu alışı daha farklı falan, farklı hissettirmesi çok güzel. Bu çok önemli bir şey yani futbol oyunları için. En önemli şey animasyondur arkadaşlar. En önemli şey. Öbür türlü böyle hani her oyuncu aynı şekilde topu alır. Her oyuncu aynı şekilde koşarsa o zaman futbol oyununun bir anlamı kalmıyor. Yani şut at, gol at, tamam, hani bunlardan başka bir noktaya gidemez yani. Ee, mesela Modric'i aldığım zaman Modric'i kontrol ediyor gibi hissetmem lazım. Ronaldo ile dribbling yaparken Ronaldo ile dribbling yapıyor gibi hissetmem. Hani böyle büyük büyük adımlar, daha böyle işte ne bileyim e, ani dönüşler falan derken Messi ile e, dribbling yaparken işte küçük küçük adımlar, daha böyle teknik topa dokunuşunun böyle daha teknik bir düzeyde olduğunu hissetmemiz gerekiyor ki futbol oyunu futbol oyunu olsun. Özellikle bu teknolojiler, günümüz teknolojilerinden bahsediyorum. FIFA tarafında da animasyonların gayet iyi olduğunu, güzel çalıştığını söylemem gerekiyor. Ama dikkatimi çeken bir başka animasyon şeyi var. Şutlar çok garip geldi bana. Nedense böyle şutu attığım zaman kalecinin zıplayışı, verdiği tepki, topun hani kalecinin çelişi falan böyle çok böyle hani e, oyun içinde her şey çok güzel, mükemmel animasyonlar. İşte ne bileyim on üzerinden sekizlik, on üzerinden dokuzluk bir şekilde animasyonlar devam ederken şut attığınız zaman bir anda animasyonlar o kadar saçmalıyor ki on üzerinden üçlük, on üzerinden dörtlük bir hale geliyor. Yani kaleci animasyonlarının eksikliğinden mi, topun fiziğiyle mi alakalı ya da işte ne bileyim o şut mekaniklerinin nasıl çalıştığını tam olarak bilmiyorum ama şutlarda bana çok garip geldi. Yani sizlere zaten şu anda şutları attığım birkaç tane şutu e, koyuyorum ekranlarınıza. Siz, sizce de garip değil mi yani? Bana bir enteresan geldi bu taraf. Oynanış kısmına geçecek olursak oyun genel olarak ağır bir oyun olduğunu söylemem lazım. Yani oyuncuların belli başlı bir hantallığı var. Bu kötü bir hantallık değil bu arada. Bu futbolda yani insanın doğasına aykırı olmayacak şeylerin yapılmamasıyla alakalı bir şey. Yani bugün FIFA yirmi üçü aldığınız zaman adam Messi'yi alıyor. Mesela ceza sahası içinde bir sağa çekiyor, bir sola çekiyor, bir geri dönüyor, bir öne dönüyor. O kadar hızlı ki böyle saniyede böyle üç dört tane yere dönüyor. Bir sağ sol sağ sol sağ sol. Karşısında böyle hani şey gibi arcade böyle ne bileyim işte e, tasarlamış Tsubasa gibi falan böyle garip garip hareketler yapıyor insanlar böyle. Bunlardan keyif alıyor. Ben keyif almıyorum arkadaşlar. Ben bunları yaparken de keyif almıyorum. Karşımdaki bir oyuncu bunu yaparken de keyif almıyorum. Özellikle foot tarafında falan böyle adam mesela böyle çevikliği yüksek bir oyuncu almış. Tamam güzel, çevik olsun. Yani çevikliği yüksekse daha çevik davransın. Sağa sola daha çabuk dönsün ama sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol böyle hızlı hızlı hareketler etsin falan, böyle nefret ettiğim şeydir. O yüzden FIFA yirmi üçü hiçbir şekilde online tarafta oynamıyorum. Ee, sadece böyle işte arada canım çekerse böyle normal division maçları atıyorum. Foot tarafını falan kesinlikle oynamıyorum.
E, oynarsam da işte normal yapay zekaya karşı oynamayı tercih ediyorum. Yapay zekanın da eksik olduğunu söylemem lazım ama ona rağmen en azından böyle birazcık daha mantıklı, birazcık daha futbol gibi hareket ettiği için oynarken keyif alıyorum. Her neyse biz FIFA on dörde dönelim. FIFA on dörtte e, oyuncuların o doğal hantallığı, normal gerçekte de olan futbolcuların sahip olduğu hantallığa sahip olması sebebiyle çok hızlı çok hızlı sağa sola, çok hızlı bir işte bir anda attım, koştum, dribling, kanattan yardırdım. Bir anda böyle e, birebir e, forvet oyuncusu stoper karşı karşıyayken birebir böyle çok hızlı hareketler yapıp geçtim, bir anda ceza sahasına girdim gibi bir olay yok. Oyuncular hantal olduğu için ve belli başlı e, challenge'ları olduğu için topu oynamanın, top kontrol etmenin falan bir şekilde böyle sizi pas oyununa zorluyor. Yani böyle oyuncularla aşırı hızlı hareket edemediğiniz için geriye dönüyorsunuz, bir daha ondan yan pas yapıyorsunuz. Sürekli böyle paslaşma, paslaşarak böyle rakibin savunmasını açmaya çalışıyorsunuz. Bu da gerçek futbolda olan bir şey arkadaşlar. Burada da bu oyun size ister istemez oraya itiyor. Yok ben hiç pas atmayacağım dersen de yapamıyorsun. Yani mecbur paslı oyun oynaman lazım. Gerçek futbolda da öyledir ya. Yani en kral oyuncunuz olsa bile, örnek veriyorum işte en hızlı oyuncu nedir günümüzde? Ee, bana göre Vinicius Junior'dır. Kanat oyuncularından bahsediyorum. Vinicius Junior bile aldığı her topu atmıyor yani, mesela gerçek hayattan bahsedelim. Aldığı her topu atmıyor mesela. Bazen geri dönüyor, pas veriyor. Bazen işte ne bileyim ikiye bir yapıyor. Bazen böyle bakıyor rakibini geçemeyecek, dönüyor işte yan pas yapıyor falan böyle. Ama e, günümüz FIFA oyunlarında FIFA yirmi üçte bile Vinicius'u alıp alıp yardırıyorsunuz. Alıp alıp yardırıyorsunuz. Bu da oyunun gerçekçiliğini ciddi şekilde bozuyor. FIFA on dörtte bunu yapamıyorsunuz arkadaşlar. İkili mücadelelerde dikkatimi çeken bir nokta var. İşte ne bileyim topla hareket halindesiniz mesela. Savunmacı geliyor, topunuza ayak koyuyor. Ayak koyduktan sonra topun yönü, topun böyle çeliş şekli, işte ne bileyim ikili mücadelelerde e, oyuncuların omuz omuza geldikleri zaman girdikleri animasyonlar falan, bunlar yani tamamen kusursuz bir noktada çok keyif veriyor yani. E, hep böyle farklı farklı animasyonlar gördüğünüz için hep böyle aynı şekilde top çalma, aynı şekilde topu kaybetme animasyonlar değil de daha farklı farklı e, içinde bulunduğu duruma göre mesela oyuncu tam sağ ayağından sol ayağına topu çekerken kaptırınca farklı bir animasyon, soldan sağa çekerken farklı, geri dönerken kaptırınca farklı, dümdüz giderken yani böyle hep farklı farklı animasyonlarla top kayıpları veya top kazanmaları yaşandığınız için, e, yaşadığınız için çok daha böyle gerçekçi ve klas bir oyun haline getiriyor FIFA on dördü. Onun dışında arkadaşlar orta mekaniklerinden buradan uzun uzun bahsetmeyeceğim. Zaten daha eski videolarda da hani bir önceki FIFA videolarını incelediğimde de hep açıkça söylemiştim. Yani şuradan orta kesince böyle oluyor, buradan kesince şöyle oluyor falan. Burada hiçbir değişim yok arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyor. Orta mekaniklerinde hiçbir gelişme yok. Yani benim hissettiğim bir maçta en azından öyle. Genel olarak özetleyecek olursak FIFA tarafını, eski FIFA'lardan çok da farkı olmayan daha gelişmiş bir versiyonu olduğunu söylememiz lazım FIFA on dördün ve e, biraz benim noob olmamdan da kaynaklı olabilir. Yani noob derken futbol oyunları yıllardır oynuyoruz ama her futbol oyunu farklı olduğu için, her futbol oyunu farklı hissettirdiği için ilk girişinizde böyle bir anda işte skill'ler yapıp müthiş paslaşıp harika şeyler yapamıyorsunuz. Birazcık oyuna alışma evrenizin geçmesi gerekiyor.
Ben iki maç yaptım. Bir denemek için yapmıştım. Ee, çalışıyor mu çalışmıyor mu gibisinden. Hem de bir ön izlemem olsun diye. Bir de bu videoyu çekmeden önce yaptım. Ee, iki maçta da böyle fark ettiğim şu, daha düşük skorlu maçlar olabilir. Yani birazcık daha oyunu çözdükten sonra, atıyorum yüz, iki yüz, üç yüz maç yaptıktan sonra, oyunun her şeyini çözdükten sonra on gol, yirmi gol atabilirsiniz maç başına, iyi oynuyorsanız okey, ama normal bir şekilde oynadığınız zaman daha düşük skorlu, daha böyle ikili mücadelelerin, orta saha oyununun, pas oyununun hakim olduğu bir futbol oyunuyla karşı karşıya kalacaksınız FIFA on dörde ilk girdiğiniz zaman. Şimdi gelelim PES on dört tarafına. Hakikaten, e, oynadığım en değişik futbol oyunu. Bu kısmı birazdan geleceğiz ama önce arayüzler hakkında size dikkat edin demiştim. Onunla konuş, konuşarak başlamak istiyorum. Gördüğüm en kötü futbol oyunu arayüzü. Bu kadar kötü nasıl olabilir bilmiyorum yani. Yani PES beşte, PES altıda, PES iki bin on üçte böyle muhteşem arayüzler tas- tasarlayan bir şirket, bir ekip nasıl olur da bu kadar kötü bir arayüz hani tasarlayabilir? Gerçekten böyle Ee, inanmak mümkün değil yani, akıl almaz bir şey. Bilerek bu kadar kötü bir şey yapmaları lazım. Yani oyuna mouse koymak falan kimin aklına geldi abi? Ana menüde böyle gamepad'le gezerken mouse yönlendiriyorsun falan, çok kötü ya. Çok kötü, böyle mouse imlecinden bahsediyorum. Ya da işte ne bileyim maç menülerine girerken, ana menüde gezerken, bir yerlere girerken falan berbat bir arayüz var bana göre. Hani ne düşünmüşler acaba, daha sade bir şey olsun mu falan diye de. Çok kötü ya, çok kötü. Ben hiç beğenmedim arayüz kısmını. Şimdi değişik futbol oyunu demiştim ya, birazcık ondan bahsetmek istiyorum. PES on dört tarafında, yani ben eski PES oyunlarına dair hep bir şeyler hatırlarken PES on dört nedense hafızamdan silinmiş bir oyun. Ama zamanında çok sevdiğimi de hatırlıyorum. Şimdi e, o günlere geri dönmenizi istiyorum. Sizin de benimle yaşıt veya benden fazla yaşı olanlar daha net bir şekilde hatırlayacaktır. E, PES on üç çıktığı zaman böyle yani damga vurmuştu. Ha, bütün PlayStation kafelerde, her yerde, evlerde falan herkes PES on üç oynuyordu bir anda. PES on üç, PES on üç, PES on üç, PES on üç göre göre artık o kadar fazla oynamıştım ki bıkmıştım, soğumuştum ben de. Zaten çok sevdiğim bir oyun değil ama herkes oynadığı için, onlara ayak uydurmak istediğiniz için, hani arkadaş ortamına falan çok fazla oynamıştım. on dört çıktıktan sonra biz PlayStation kafeye gittiğimizde arkadaşlar hep on üç oynayalım, on üç oynayalım derken ben hep hadi on dört oynayalım, yenilik olsun, değişiklik olsun diye hep onları ikna etmeye çalışırdım. E, ve PES on dört oynardık. Açıkçası hatırladığım tek şey şu: PES on dört oynarken çok keyif alıyordum, çok seviyordum ama nasıl bir oyun olduğuna dair hiçbir bilgim yoktu. Yani sıfır bilgiyle sadece böyle bu anılarımın ufak tefek böyle anı parçacıklarıyla, e, oyuna giriş yaptım ve gerçekten bana çok garip hissetti. İlk defa oyuna girdim böyle. Ne oluyor dedim ya, ne oluyor ya, hiçbir şey yapamıyorum. Mesela pas bile atamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Yani bu izlediğiniz videoda ufak tefek bir şeyler yapıyorum da bundan önce dedim ya bir kere daha oynamıştım, çalışıyor bir şey yapıyor mu gibisinden, hiçbir şey yapamıyorum böyle. Ulan çok garip hissettiriyor. Yanına pas verirken değişik değişik animasyonlar devreye giriyor. Topu alıp çekerken bir hantallık, bir animasyonlar, bir şeyler gerçekten çok farklı hissettirdi bana. Resmen böyle şey gibi, Oynamamamız için tasarlanmış bir oyun gibi hissettirdi bana. Ve PES on üçten o kadar farklı ki yani iki oyun birbirinin tamamen zıttı. Futbol oyunları ikiye ayrılır desek, e, günümüz FIFA yirmi üçünü PES on üçle beraber bir kategoriye koysak, yani böyle daha arcade, daha böyle hızlı bir oyun, daha çok hareketleri, skill'lerin yapıldığı, daha çok böyle bol gollü bir oyunlar gibi bir kategoriye ayırsak, o kategorinin tam zıttı, yani bildiğiniz beyazsa siyah, siyahsa beyaz olarak zıttı PES on dörttür arkadaşlar. Bol bol animasyon, bol bol hantallık, mecburen pas oyunu yapmak, daha az böyle skill'le çalım atma, daha az skorlu maçlar. Tabii ki dediğim gibi her oyun için geçerli bu. üç yüz beş yüz maç atarsanız artık oyunu böyle deli gibi ezberlerseniz, istiyorsanız bir maçta elli gol atın, yani o konuda bir şeyimiz yok ama biz normal casual oyunculardan bahsediyoruz. Daha az böyle skorlu maçlar, daha zor bir oynanış, oyuna alışmak daha zor falan, bildiğiniz iki oyun birbirinin tamamen zıttı ve bu zamana kadar incelediğim e, PES FIFA oyunlarında geçmişten bugüne kadar ilk defa bu kadar e, bir alanı temsil eden bir oyunu ilk defa gördüm. Yani ilk defa bu casual oyunlarının tam zıttı bir oyunu la ilk defa karşılaştım. Ya neye göre buna gitmiş Konami tarafı bilmiyorum. Açıkçası o dönemleri birazcık araştırmak da lazım. Yani çünkü PES on üçte büyük bir damga var sonuçta. Yaptığı işin, o casual oyunculuğun, o arcade oyunculuğun en iyi örneklerinden bir tanesi varken bir anda direkt simülasyon tarafına kaymak, orada iyi yaptığı her şeyi geride bırakıp tam zıttını bir oyunla, yeni bir oyunla çıkarmak e, iyi tepkiler de almamıştı o yıllarda. Çünkü doğal olarak insanlar o oyuna alıştı. PES tarafı, ya biz PES'ciyiz diyen insanlar böyle oyunu seviyordu. Bir anda PES'in de böyle bir oyuna dönüşmesi e, insanlar tarafından hoş karşılanma, karşılanmamıştı ama ben dediğim gibi seviyordum. Yani değişiklik her zaman güzeldir benim açımdan. Her konuda bu böyle bu arada, değişiklik. O yüzden yani PES tarafı e, bana birazcık daha eğlenceli geldi. Buradan da bir duyuru yapmak istiyorum. Aslında videonun sonunda bahsederim diyordum ama PES tarafı yani muhteşem bir oyun olduğu için değil de türünün böyle çok nadir örneklerinden bir oyun gibi hissettirdiği için bana PES tarafında bir kariyer yapmak istiyorum. PES on dördün kariyeri gelecek arkadaşlar. Videolarını yükleyeceğiz artık, nasıl bir şey yaparız bilmiyorum ama e, o videolar gelince zaten anlarsınız. Az çok PES on dördün kariyer tarafını, bu oyunu böyle daha fazla oynamak istiyorum yani. Çünkü birazcık daha böyle oynayınca acaba açılıyor mu, nasıl alışınca nasıl hissettiriyor falan çok merak ettiğim için e, benim için de güzel bir örnek olacak bu arada. Futbol oyunları ağır simülasyon olmalı mı gibisinden PES on dördü oynayarak bunun kararına varacağım diyorum. Şimdi e, bahsetmek istediğim bir nokta var. Ara pas sistemi. Bildiğiniz gibi PES on üçün e, yüzde onu pas oyunu, çalım falansa yüzde doksanı ara pastı. L bir üçgenler ve yerden attığınız ara paslardı. PES'te garip bir sistem gelmiş PES on dörtte. Ara pas için iki seçeneğiniz var arkadaşlar. Birinci seçeneğiniz göstergeli ara pas. Yani ara pası üçgene basılı tuttuğunuz andan itibaren e, analoğunuzu gösterdiğiniz yere doğru, hemen analoğu alarak göstereyim. Analoğunuzu e, gösterdiğiniz yere doğru, atıyorum yukarı doğru e, bir imleç çıkıyor ve o imleçin olduğu yöne doğru ara pasını atıyorsunuz. Yani o imleci ne, nereye ayarlarsanız ara pası oraya gidiyor. Yani yardımlı bir ara pas sistemi yok.
İkincisi ise bu imleci tamamen kapatıyor günümüz futbolundaki sistem gibi ama bu sefer de bir türlü alışamadım. Berbat ara paslar gidiyor. Dibindeki adama ara pası atamıyor böyle. Dibindeki adama atıyor, taca gidiyor. Ya da oyuncu bilerek ayağını uzatmıyor seni cezalandırmak için. Oyun e, sürekli ara paslardan top kaybı oluyor. Yani iki türlü de bir türlü alı, e, ara pas sistemine alışamadım. Mecburen e, ben oyunu normal o imleçli, yani o göstergeli ara pas şekliyle oynayabildim ki onda da bazı ara paslar çok saçma sapan gitti kritik pozisyonlarda. Yani ara pasların bu kadar O P olduğunu düşünüp böyle bir challenge mı getirmek istemişler? FIFA'da vardı ya mesela, hücumu herkes yapıyor, savunmayı da işte prese basılı tutup topu alıyorsun. Ee, düşünüyor adamlar, diyor ki hücumda fark yaratıyorsan savunmada da fark yaratmalısın. O yüzden legacy, hani e, böyle şey, legacy defend denir o yani e, eski efsanevi mi artık ne derse yani eski tip savunma yerine böyle e, taktiksel defans sistemi e, geliyor. E, ve taktiksel defans sistemiyle günümüz futbol oyunlarında online oynamak istediğiniz zaman mecburen taktiksel defans sistemini kullanıyorsunuz. Bu da oturmuş bir sistem. PES de bunu mu düşündü acaba? Ara paslar futbolda çok önemli. PES on üçte çok kolaydı ve çok O P'ydi. Biz de ara pas sistemine böyle birazcık daha derinlik katalım ki zorlaştıralım ve sadece o yeteneği olan o yeteneğe sahip olanlar fark yaratsın gibi bir şey mi düşünmüşler? Tam olarak bilmiyorum. Ee, ben oyunun e, büyük bir kısmını yetmişinci dakikaya kadar falan herhalde e, normal o imleçle beraber oynadım. E, geri kalan kısmında normal kapalı, o imlecin kapalı olduğu halini oynadım. İki türlü de görün istedim. Ama bana kalırsa imleçle oynanır bu oyun. Şimdi PES on üçte gördüğüm iğrenç bir şey vardı. Berbat ötesi bir şey vardı. Pres yaparken oyuncuyu değiştirmek için tüm tuşlardan elinizi çekmeniz gerekiyordu. Oyuncu değiştirme tuşunu ben genel olarak şu kullanırım. Ee, mesela bunlara basılı tutarken, pres yaparken, bir şey yaparken oyuncu değiştirme tuşuna istediğiniz kadar basın, oyuncu değişmiyor. Yani pres yapan oyuncu değişmiyor. Anca nasıl değişiyor? Bunlardan elinizi çekeceksiniz. Sadece buna basacaksınız. Ondan sonra prese devam edeceksiniz. Ya da tackle artık ne yapıyorsanız ona devam edeceksiniz. Ee, on dörtte de bu devam ediyor. Yani bu berbat bir şey. Bunu bilmiyorum P C tarafından böyle, PlayStation tarafında, çünkü ne PES on üçü ne PES on dördü böyle hatırlamıyordum ben. Olsaydı kesin fark ederdim o yıllarda da bile ve aklımda kalırdı bence, çünkü çok garip bir şey. Ee, P C tarafında ama böyle olduğunu söylemem lazım. Yani ne bileyim, eski oyun olduğu için yeni nesil analoglara, yani bu tip, bu tarz böyle gamepad'lere mi şey değil, ee, tam böyle optimize değil, tam bilmiyorum ama P C tarafında eğer böyle bir gamepad'le oynuyorsanız bunu yaşayacaksınız, söyleyeyim ben. Evet, genel olarak özetleyecek olursak PES tarafı e, ciddi şekilde hantal, ciddi şekilde bol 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 animasyonlu. Yani her topun, her driplingin, topu sağdan sola çekiş, soldan sağa çekişte bile dümdüz hemen çekmeyen, böyle sürekli animasyonların devreye girdiği, yanınızdaki adama pas atarken bile oyuncuların böyle bir belini büküp şey yapıp böyle hani ne bileyim sanki böyle kırk metre ara pası atacakmış gibi hazırlanmaları falan derken e, ciddi bir animasyon yığını var. Yani adamlar şey yapmış herhalde, bir kova düşünün, boş kova böyle PES on üçün içine böyle dibine kadar dolu sadece. Çok az animasyon var. Genel olarak casual bir oyun. Ee, bir anda böyle animasyon boşaltmışlar, kovayı ağzına kadar doldurmuşlar, taşmış artık yani o derecede bir animasyon fazlalığı var. Bence bu hantallık, bu garip hissettirmesi de bu kadar fazla animasyondan kaynaklanıyor. PES on beşi hiç hatırlamıyorum. Hiçbir bilgim yok. Acaba orada nasıl bir olaya evrilecek oyun bilmiyorum ama biz şu anda PES on dördün keyfini çıkaralım. Ee, ben bu oyunu bol bol oynamak istiyorum. Yani böyle bir sezon bir kariyer. Akalım gidelim, çok merak ediyorum. Orada da zaten oynarken bir yandan e, şey olarak hani gerçek zamanlı olarak düşüncelerimi, hislerimi paylaşırım diyorum. E, bir tane kazanan belirlememiz gerekiyor. Ben PES on dördü bir kenara bırakarak e, ilk oynanış e, izlenimimle bu kazananı belirlemem lazım. Çünkü belki PES on dördü birazcık daha fazla oynayınca aslında kötü de bir oyun olmadığını, yani e, biraz alışmasının zor ama güzel bir oyun olduğunu düşünebileceğimi düşünüyorum. Yani bence öyle olacaktır. Ama şu andaki fikirlerim tabii ki de FIFA on dördün, hani FIFA'nın çalışan mekaniğinin daha gelişmiş hali olan FIFA on dördün kazanması yönünde diyorum. Böylelikle kaç kaç olduk lan? FIFA kazandı. Aynen, tamam. PES altı oldu, FIFA beş oldu. FIFA yani comeback, ciddi şekilde comeback yapıyor. Ee, bakalım bir sonraki oyunda FIFA on beşte ve PES on beşin kıyaslamasında kazanan kim olacak diyorum. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kapışma serisi dünyada ilk ve tek herhalde yani, çünkü hiç bulamadım böyle bir şeyi. Ee, bunu da bizim yapmamız gurur verici. Yıllar sonra belki böyle iki bin kırk iki bin elli yılında böyle çocuklarımız, bazılarının torunları falan böyle belki bu videolarımızı YouTube o zaman <laughs> kalırsa izleyecektir. Ee, onlar için de güzel bir anı olabilir diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi açıklamalar kısmında spor haberleri paylaştığım bir kanalım var, hesaplarım var. Yani en azından ilginiz yoksa bile destek atmak amacıyla takip ederseniz, abone olursanız çok memnun olurum diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. PES on dört kariyerine mutlaka gelin. Hepinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.